Kafamın içinde dönen sürekli bir şey var ve işime odaklanamıyorum, bir tıkanmışlık hissediyorum diyen herkese merhaba. Ben Baturay Buğur, yirmi yıldır, yaklaşık yirmi yıldır tam zamanlı olarak fotoğrafçılıkla uğraşıyorum. E, bu aralar YouTube'a da e, odaklandım ve muhtemelen herkese olduğu gibi bu pek kolay olmayabiliyor. İçerik üretmek için e, kendi deneyimlerimden yola çıkarak araştırmalar yapıyorum. E, biraz video çekiyorum, bunları düzenliyorum ve bunları sizinle paylaşıyorum. En azından e, birileri videolarımı beğeniyorsa ne mutlu bana. E, bugün size fotoğraf çekimlerimden nelerden ve nasıl ilham aldığımı anlatacağım. Bu videoyu izledikten sonra e, tıpkı benim gibi yaşamış olduğun zorluğu ve bazen de tıkanıklığı nasıl gideririm, e, ilham almayı tekrardan nasıl geri getirebilirim? Biraz bundan bahsedeceğim. Ve Morning Pages diye bir e, akım diyebiliriz buna. E, Sabah sayfaları var. E, biraz da bundan bahsedeceğim birazdan. Belli bir zamandan sonra tıkanma ve tükenmişlik oluyor. Bazen bu e, fotoğrafların üstünde saatler, zamanlar harcadığında e, günün sonunda geldiğinde sosyal medyada falan paylaştığın zaman e, karşılığını e, beğeni ya da yorumlarda alamadığını hissettiğin olabilir. YouTube için de aynı şey geçerlidir. Ben YouTube için yolun çok başındayım aslında. Bu kanala ve diğer sosyal medyalara çaba sarf ediyorum. Bu beni aslında daha da çok pozitif olmamı sağlıyor. Daha çok şey öğrenebiliyorum. Bu benim aslında daha çok bir şeyler öğrenmemi sağlıyor. Tabii bazen fotoğraf ve video editlerinden sıkıldığın zamanlar olabilir. Kendini kötü hissettiğinde elin hiçbir şeye gitmediği olabiliyor. İşte o sıra biraz mola vermen gerekiyor. otuz dakika, bir saat, bir gün de olsa mola verip kafanı rahatlatmanı tavsiye ediyorum. Bunu rahatlattıktan sonra işine döndüğünde kafanı daha tazelemiş, işinin başına daha düzgün bir şekilde dönmüş olacağını göreceksin. Bunun tam tersi hiçbir şey, iş yapmayıp işlerin yığılmışsa ve bayağı uzun bir işin başına oturmak gelmiyorsa içinden, e sana tavsiyem yirmi dakikada olsa e, işinin başına oturman ve bu e, en azından işinin bir tanesinde olsa yavaş yavaş yapıyor olman. Göreceksin ki bu günlük olarak yirmi dakika e, işinin başına oturduğunda senin çok daha rahatlatacak. En azından o sırtındaki geçmiş dönemdeki işlerin varsa e, rahatladığını göreceksin. Bunu mutlaka yap. Çalışmak ne kadar rutinlikse hiçbir iş yapmamak da o kadar da rutinlik olabiliyor. Bu ikisinin arasındaki dengeyi mutlaka korumalısın. Ee, yeni başlayan fotoğrafçılarda veya başka bir fotoğrafçılarda e, Bazen başkalarının çekimlerini görerek ben niye böyle çekemiyorum deyip kendini tamamen ilhamını kaybediyor. Özgüvenini de düşürüyor. Bunu yapmaman gerekiyor. Aksine o fotoğrafçıyı takip ettiğinde nelerden ilham aldığını, nasıl çalışmalar yaptığını, hangi tekniklerle fotoğraf çekimlerini yaptığını e, mutlaka bunları araştırıp öğrenirsen sana çok şey kazandıracak ve çok şey katacaktır. Bunun yanında kesinlikle kitap okumayı tavsiye ediyorum. Klasik bir sözdür tabii ki bu ama kesinlikle kitap okumanı tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü e, kitap okumak insanın e, günlük rutin hayatıyla okuduğun kitap bazen e, bir şeyleri bağdaştırabiliyor e, ve kafandaki o ilhamı canlandırıyor açıkçası. Bu kitap okumak derken hani sadece işinle alakalı, fotoğrafçılıkla alakalı kitaplardan bahsetmiyorum. Tamamen roman olabilir e, veya teknoloji kitapları olabilir veya bir birinin otobiyografisi de olabilir. Yani bunları okuduğunda dediğim gibi beyninin günlük olarak yaptığın şeylere otomatik olarak bağlantı kuruyor. Ve bu çok güçlü bir ilham kaynağı olabiliyor. Kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Sizin de ilham kaynağı bir aktiviteniz varsa ve veya bu bir kitaptan ilham aldıysanız bunu benimle paylaşmanızı çok isterim. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu beni mutlu eder. Bir gün bir kitap okudum. Sanatçının Yolu diye bir kitaptı. Burada Morning Pages'tan bahsediyordu. Yani sabah sayfalarından. Bu sabah sayfalarında kısaca bahsetmem gerekirse kalkar kalkmaz sabah üç sayfa yazı yazmaktır. Yazının belirli bir düzeni olmasına gerek yoktur. O an bilincinizde ne varsa onu yazıyorsunuz. Düşüncelerinizde ne varsa. Bunu bir de günlük olarak kesinlikle düşünmeyin. Kesinlikle günlük değildir. Ne biri okuyacak ne de siz okuyacaksınız. Kesinlikle bir zaman hiç okumayın. Zihninizde o karman çorman düşünceleri toparlamak gibi bir görevi vardır bunun. Yani dağınık evi toplamak gibi bir şey bu. Ben iki yıldır yazıyorum ve gerçekten de kişisel hayatımda ve normal iş hayatımda inanılmaz derecede bir karşılığı var. Kesinlikle tavsiye ediyorum herkese. Tıkanıklığı kesinlikle gideriyor. Sadece bir A dört kağıdına üç sayfa olacak şekilde yazı yazmaya başlıyorsunuz. Ya ilk başlarda çok saçma gelecektir biliyorum. Çünkü en azından bana öyle geldi. Yani ne yazacağım falan derken halbuki bunları falan yazdım ben. Ne yazmam gerekiyor, ne yapacağım falan diye üç sayfa yazı yazmaya başladım. Ve daha sonraları tabii ki bu çoğaldı. Sürekli böyle yazmaya başladığında kafandaki o dağınık düşünceleri topluyor, bir araya getiriyor. Sabah sayfalarında doğru ve yanlış kesinlikle yoktur. E, bu pratiği yapmaya başladıktan sonra kafanızın rahatladığını ve yaratıcı fikirlerin zamanla daha rahat geldiğini göreceksiniz. Bu sizi pozitif anlamda çok rahatlatacak. Bunun, e, bunu uzun bir süre yapın ve ilk önce çok saçma gelebilir, gelse de yapın. Nasıl olsa siz daha kimse okumayacak. Zamanla kafanızın rahatladığını kesinlikle göreceksiniz.
Ee, sizin de böyle bir aktivite veya ilham aldığınız bir şey varsa gene yorumlara yazabilirsiniz. Benimle paylaşabilirsiniz. Çok memnun olurum. Ee, videomu beğendiyseniz eğer beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sağlıklı ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın.